Merhaba arkadaşlar. Bugün bahçemize geldik. Yine standart yapacağımız işleri yapacağız. Ne yapacağız? Bamyamızı toplayacağız. Kornişon salatamızı toplayacağız. Varsa börülcemizden toplayacağız. Çünkü onları 2 günde bir en geç gezmemiz lazım. Yoksa kartlaşıyorlar. Bu arada çarliston biberlerimizi toplayacağız. Cherry domateslerimizi toplayacağız. İhtiyaç fazlası diyelim bizim için. Onları dileceğiz ve kışlık olarak kurutma yapacağız. Bu aşamaları göstereceğiz. Evet arkadaşlar, bunlar da topan patlıcanlarımız. Şöyle görüyorsunuz. Tohumlar güzel. Şurası da ince uzun patlıcan. Bunlar daha uzayacak. Şöyle bir yarım metreyi falan bulur. Çok ince görünüşlüdürler. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle ince uzun patlıcanlarım görüyorsunuz bu şekilde. Görüntüler çok güzel. Bunlar beyaz çizgili patlıcanlarım. Şöyle görüyorsunuz. Bunlar da büyüyorlar. Yakında toplamaya başlarız. Şöyle. Şu şekilde. Bunlar normal patlıcanlarım. Bunlar da büyüyor. Şöyle görüyorsunuz. Böyle patlıcan sıram devam ediyor. Bugün biraz patlıcan da toplayacağım. Patlıcan sıram böyle gidiyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Kurutma yapmak için çarliston biberlerini topluyoruz. Böyle. İyicene buradaki amacımız iyicene sararmış olanları topluyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Çünkü o zaman daha güzel kuruyor. Çürüme olayını ortadan kaldırmış oluyoruz. Şöyle görüyorsunuz, şunu tohumluk bıraktık. Şunları alıyoruz.
Şöyle hep böyle kurumaya dönmüş, sararmış iyicene onma aşamasının sonuna gelmiş olan çarliston biberlerimizi topluyoruz. Bu şekilde onların kurutması daha güzel. Şunu da tohumluk bırakacağım şöyle. Güzel görünüyor. Reyhanlarım yanında. Şöyle. Bu şekilde topluyoruz. Kasamızı dolduracağız. Yine şöyle görüyorsunuz. Biberlerimin durumu çok güzel. Çok fazla şey de yok bunlarda. Normal yetiştiriyoruz. Görüyorsunuz kurumuş. Artık bunu tamamen böyle alıyoruz. Şurada. Şunu da bırakalım tohumluk. Şunu koparalım. Şöyle. Burada da var tohumluklarımız. Bunlardan da bırakırız. Alırız, şöyle koparalım. Şu şekilde. Toplama işlemimizi bu şekilde bitireceğiz. Şöyle görüyorsunuz. Şunu, bu çok güzel bir şey. Bunu alttakileri tohumluk bırakacağız. Üstten bir iki tanesini alacağız. Sonraki süreçte devam edeceğiz. Bu arada siyah domateslerimle ilgili çok talep vardı. Ama geçen gün kurudu. Şu domates bitkisi çok güzeldi. Çok güzel gelişiyordu. Bu da siyah domates, görüyorsunuz. Çok güzeldi. Gelişmeler çok güzel gelişiyordu. Ama sularken bu yerinden çıkmış hortum bunları bir güzel yıkamış. Tabi bu öğlen sıcağında olunca maalesef güneşin de etkisiyle bunların hepsi bir güzel haşlama oldu. Yani gelişme bitti. Bu hale geldi. Görüyorsunuz bunlar siyah domateslerimde. Çok güzel görünüyorlardı. Gelişmeler de güzeldi. Ama bunları göremeyeceğiz gelişmelerini.
İnşallah bunlar gelişmeye devam eder. Bir zarar görmeden. Bunlar da siyah domates. Görüyorsunuz renkler normal domatesten çok farklı. Bunları olduğu zaman hepsini bir araya getireceğiz. Pembesini, siyahını, normal domatesi. O zaman kıyaslama şansımız daha fazla olacak. Bekliyoruz. Bunlara gözümüz gibi bakıyoruz artık. Hem tohum alacağız hem bir görelim. Geçen gün siyah domates olarak gösterdiğim domatesimin durumunu görüyorsunuz. Bir şekilde koparılmış ve tadına bakılmış. Yani bunun gelişme aşamasını göremeyeceğiz. Çünkü bizden gitti. Bugün aynı zamanda cherry domateslerimizi de toplayacağız. Bunların da ayıracağız yemekliklerimizi. Bunları böyle görüyorsunuz, tek tek toplayacağız. Bunları hep böyle keseceğiz. Kestikten sonra da bunları sonraki aşamada kurutma moduna geçeceğiz artık. İhtiyaç fazlalarını bu sene o şekilde değerlendireceğiz. Geçen sene de aynı şekilde değerlendirmiştik. Kurutma çok kolay ve çok daha güzel oluyor normal domatesten. Normal yemeğe domatese tuz seper gibi tuzumuzu atıyoruz üzerine. Burada bahçemizde kurutuyoruz onları da. O aşamaları da sizlere göstereceğim. Önce ben bir domateslerimi toplayayım. Evet, böyle toplamaya başladık. Şöyle görüyorsunuz. Şey olanları da böyle bırakıyoruz. Daha sonra kızarsınlar diye. Bu salkımı da bırakacağım. Çok güzel görülüyor. Bunu salkım olarak sonraki süreçte koparmayı düşünüyorum. Yine teker teker makasımızla kesiyoruz. Bunlar sonraki aşamada dileceğiz, sereceğiz. Çok hafiften bir tuz atacağız. Bu kuvvetli güneş ve rüzgarda 2 günde bunlar kurur. Kışlık olarak bize geri döner. Domateslerimizi de topladık. Bu şekilde dilme işlemini yapıyoruz. Sonra bunları sereceğiz.
Bunları da yemeklik ayırdık. Sabahları kahvaltıda çok güzel gidiyor. Bundan sonra hem yemeklik hem kurutmalık olacak. Şu alan benim kışlık kurutma alanım. Kışlık kurutmalarımı burada yapıyorum. Direkt bahçemde. Hem güneş bol hem rüzgar olduğu için daha çabuk kuruyor. Evet, ilk parti biberlerimi görüyorsunuz, burada kurudular. Allah kışın bunları da yemeğe nasip etsin. Burada da bekletiyoruz. İyi oluyor. Evet, topladığımız biberleri bu şekilde ikiye, sonra tekrar ikiye kestik. Bu şekilde serdik. Hiç tuz falan atmıyoruz bunlara. Bu şekilde 2 günde kuruyor. Ondan sonra topluyoruz, kaldırıyoruz. Kışın yemeklik oluyor. Biraz sonra domates, cherry domateslerimiz de gelecek. Buraya sıralayacağız. Bunları da düzelteceğiz o zaman. 3-4 gün sonra tekrar toplamaya geleceğiz. Evet, biberlerimizin yerini değiştirdik. Biraz aşağı aldık. Şurada da dildiğimiz cherry domateslerimiz görünüyor. Bunların üzerine hafiften bir tuz atacağız. Yani çok tuz kullanmayacağız. Şöyle ikisi burada kurumaya başlayacaklar. Sonraki günler yine bittikçe bunları tazeleyeceğiz. Yenilerini koyacağız buraya. Evet arkadaşlar, bugün bahçemizde hem şeylerimizi şöyle bir gezdik. Patlıcanlarımızı. Onlardan da azar azar toplamaya başlayacağız. Kornişon salatalıklarımızdan bir toplama yaptık. Çarliston biberlerimizden topladık. Onları şöyle bir yaptık. Dildik, kışlık. Cherry domateslerimizi de topladık. Onları da bu şekilde kurutma olayına yaptık. Bunlar kuruduktan sonra hava nemli olana kadar bunları dışarıda tutacağız. Hava nemlenmeye başladı mı içeriye alacağız. Çünkü nem bozar. Bu şekilde de saklamamızı yapacağız. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. İyi günler.